Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Cümleten hayırlı geceler olsun efendim. Sabrın sonu selamettir. Uzun yıllar e, bugünü bekledim diyebilirim. Bir konuda. O konu nasıl bir konu? E, şimdi size detaylarıyla açıklayacağım. Çok da uzun tutmamaya çalışacağım. Konu çok uzun da. Şimdi efendim e, Süleyman Yasin Akdeniz diye bir şahıs var. Süleyman Yasin Akdeniz kimdir? Ee, internete bakarsanız göreceksiniz. Ee, hak, hakkında çok muhtelif bilgiler, çok muhtelif yazılar, çok muhtelif tanıtımlar, değişik değişik anlatımlar olacaktır. Çok önemli değil. Neyse. Şimdi e, acizane layık olur muyum bilmiyorum ama ben kendimi nur talebesi olarak tanımlıyorum. E, Risale-i Nur eserlerinden istifade etmeye çalışan biriyim. Acizane. Şimdi bundan yıllar öncesinde e, bir akım başladı. Efendim, e, Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatta kalan son talebesi Hüsnü abi. Hüsnü Bayram abi, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun, makamı âli olsun inşallah. Bizde çok emeği var. Ee, onun çok kısa bir süre evli kaldığı eşinin e, efendim yeğeni diyelim. Yani bir, bir şekilde bir akrabalık bağları var. Süleyman Yasin Akdeniz. Süleyman Yasin Akdeniz e, ne tarikat ehli ne nur talebesi olarak böyle bir yere oturamayan, bir yerde arada kalan bir şahıs e, idi. Çok karmaşık bir düzeni, çok karmaşık bir yaşantısı var. Yani buralar çok önemli detaylar değil. Neyse, kabaca bir kimlik otursun diye acizane anlatmaya çalıştım. Şimdi yıllar öncesinde efendim ee, bu şahıs bir akıma başladı. Bir ee, bir yol haritası çizdi kendine ve dedi ki efendim e, nur talebeleri içerisine sızmış FETÖ'cüleri e, ifşa etmek benim görevim oldu dedi. Böyle beyan etti, böyle çıktı yola. FETÖ ile Mücadele Teşkilatı diye bir sosyal medya hesapları açmaya başladı. Daha sonrasında ilk başta işte rahipler, şunlar bunlar, yurt dışından gelenler falan, yani gerçekten işte FETÖ'den sızma olanları falan hedef aldı.
Daha sonra doğruyu yanlışa katarak yüzlerce, acımasız bir şekilde yüzlerce nur talebesine sayısız iftiralar etti. Sayısız iftiralar etti. Hiç konuyla alakası olmayan, e, FETÖ ile bağlantısı olmayan sayısız nur talebesine öyle bir raddeye geldi ki artık efendim bir tane nur talebesi yoktu bütün dünyada. Hepsi FETÖ'ye bulaşmıştı. Bir tane sağlam temiz cemaat yoktu. Bir tane sağlam temiz nur talebesi kalmamıştı. Hepsine iftiralarla, hepsine sayısız. Bu raddeye getirmişti işi. Şimdi bu kendi deyimiyle mücadelesi sürecinde efendim bir zaman e, bu gençlerin genç oluşumlar var. İşte Sözler Köşkü, Hayalhanem, Çınaraltı vesaire. Ee, Uğrak Kafa. Ondan sonracıma. Bunların e, bunlar bunların aslında bir zaman kendisi referans olup e, bunlara insanları teşvik edip yönlendiren kişiydi aynı zamanda Süleyman Yasin Akdeniz. Bakın burası çok önemli. Daha sonra yıllar sonra aradan bir iki yıl geçtikten sonra, yıllar derken bir iki yıl geçtikten sonra da bunların FETÖ'cü olduğunu bağıra bağıra söylemeye başladı. Bunlar FETÖ'cü, bunlar FETÖ'cü efendim. Ben kendim dedi yıllarca FETÖ'nün içinde kaldım dedi Süleyman Yasin Akdeniz. O yüzden onları çok iyi tanıyorum. Nasıl işleyişleri olduklarını, kimlerle bağları olduklarını çok iyi biliyorum. Pişman olmuş bir FETÖ'cü olarak bunların FETÖ'cü olduğunu e, beyan ediyorum diyerek bir yola çıktı. E, bu süreçte beni aradı. Yani ben başka detaylara girmek istemiyorum. İşte Küçükçekmece'de bu gençler bir referans şey verdi, konferans verdi. Mesela Hüsnü abi o zaman hayatta Hüsnü abinin bunlara sahip çıktığına dair paylaşımlar yaptı. Ben Hüsnü abi aradım bizzat, efendim böyle böyle bir şey var mı? Biliyorum kesinlikle böyle bir şey yok. Hüsnü abi bu şeylerle uğraşmaz. Ee, yok dedi, yani ben kesinlikle böyle bir beyanım da yok, böyle bir şeyim yok. Kendisine arayıp bunu paylaşımlarını kaldırttım. Yahut eski bir vekil vardı, milletvekili, efendim Hüsnü abi bundan yardım istemiş falan gibi bir iftiralarda bulundu. Bakın kendi akrabası Hüsnü abiye dönük. Sonra arayıp teyit edip böyle bir şey olmadığını Hüsnü abiden veya bahsettiği vekilden bizzat öğrenip tekrar dönüp ona bunu da kaldır, yani bunlar iftira, bunları yayma, böyle iftira, fitneler yayma diyerek kendisine dönüş yaptım. Sonra engellemiştim telefonunu. Efendim sonra yıllar sonrasında İşte dediğim gibi bu kendisi bir zamanlar teşvik edip insanları oraya yönlendirdiği o genç oluşumlara FETÖ'cü diye bağırmaya başladığı dönem beni aradı. Ve işte sosyal medyada bir ağırlığımız var. Sosyal medyada bir e, acizane diyelim, yani insanlar sözlerimize itibar ediyor, değer veriyorlar. Hiçbir yerden bağımız olmadığı, hiçbir yerden ücret almadığımız için, hiçbir tehdidi kabul etmediğimiz, hiçbir rüşveti kabul etmediğimiz için. Ee, dedi ki bana bu Sözler Köşkü, Hayalhanem, Çınaraltı vesaire genç oluşumlara dönük ben FETÖ'cü diyorum. Sen de benimle birlikte bunlara FETÖ'cü de. Bir zaman sen bunlarla mücadele ettin. Sen de benimle birlikte bu benim bu mücadeleme destek ver. Ben de dedim ki hayır. Ben bir zamanlar bu çocuklara yönelik itirazlarım şeriat namınaydı. Tıpkı Üstad Bediüzzaman Hazretleri gibi Üstad Hazretleri'nin istigna kaidesine dayanarak, kendi usullerine, kendi düsturlarına dayanarak ben bu çocuklara bunların üzerine itiraz ettim. Dedim ki efendim konferanslar veriyorsunuz, kızlı erkekli karışık, imza günleri yapıyorsunuz, kızlı erkekli karışık olmaz. Kredi kartıyla bağış topluyorsunuz, olmaz. Bunlara itiraz ettim. Yani eğer kendinize nur talebesi diyorsanız üstadın çizgisinde bu yok. Bizim itirazlarımız buna yönelikti. O zaman Ahmet Emin Dernekli, bakın bu şeyler, konuşmalar hep şahitleri duruyor, hayattalar. Ahmet Emin Dernekli ile kavgalar ettik biz efendim, bu çocukları sen yetiştirdin. Konuşma, belagat üzerine bu insanlara ders verdin. Ee, fakat bu yaptıkları şeyler doğru değil. Şeriata bile aykırı. Bırak Risale-i Nur düsturlarına daha katı, şeriata aykırı yap, yap, yap. Bu, bu olmaz. Bu şekilde itirazlarımız oldu. Ama ben bunlara dönük, bakın dedim FETÖ'vari hareketler bunlar, yapmayın. Ama ben dönüp bizzat şahıslarını, kuruluşlarını, derneklerini, topluluklarını hedef alıp FETÖ'cüsünüz demem. Süleyman Yasin Akdeniz'e bu cevabı verdim. Ve tam bu cevaptan sonra Süleyman Yasin Akdeniz beni hedef aldı. Burada hani şahsımı öne çıkarmak değil. Benim gibi yüzlerce nur talebesini hedef aldığına şahit olduk. Ve dönüp hakkımda onlarca video yaptı. Asılsız iftiralarla dolu. Bir tek videomdan, o zaman merhum Mehmet Fırıncı'yla bir görüşmem var. Bu işte Sözler Köşkü vesaire bunlar imza günleri düzenliyor. Bu imza günlerinde kızlı erkekli konuşmaları falan var. Ee, orada işte siz benim devamımsınız gibi bir sözleri var. Şeyin Fırıncı'nın üzerine ithaf ettikleri. Sanki Üstad Hazretleri'nin vekili olan bir talebeden vekili olan başka birine bir vekalet, bir makam geçiyormuş gibi beyanları var. Risale-i Nur'un mesleğinde böyle bir şey yok deyip ben Fırıncı'yla bir görüşme e, yapmıştım telefonla. Bu görüşmenin ses kaydını da bizzat ben sosyal medyada paylaştım. Bakın benim paylaştığım bir videoyu, benim paylaştığım bir görüşmeyi alıp gizli ses kaydı deyip, gizli ses kaydı ifşa oldu deyip, FETÖ'cü deyip ve hakkımda yüz, onlarca iftira videosu çekti Süleyman Yasin Akdeniz bu fakirin hakkında.
Dönüp itiraz ettim kardeşim, bu videoyu, yani bu görüşmeyi sen alamazsın, ben paylaştım. Bu gizli değil. Burada söylediğim her sözün arkasındayım. Neyse uzatmayalım. Hakkında bu şekilde onlarca video çekti. Oturup mesai yaptı. Video yaptı. İftiralar etti bana. Benden sonra Muhammed Rıza Derindağ'mış, efendim Ali Pekendir'miş veya işte e, bizzat üstadın talebeleriymiş e, veya işte bir sürü cemaatten insanlar, bir sürü e, sayısız nur talebelerine, gerçek nur talebelerine iftiralar ederek bir süreç yaşadı. Bu süreçte geldi taşı bir yerde baltaya vurdu. Bakın taşı baltaya vurdu. Neyse efendim, şimdi tevafuk etti. Aslında olay çok önce olmuş. Ben şimdi öğrendim. Az evvel e, sosyal medyada denk geliverdi böyle. Süleyman Yasin Akdeniz'e efendim vurmuşlar. Silahlı saldırıya uğramış. Bir kalçasından bir de bacağından vurmuşlar. Sonrasındaki beyanları var. Şimdi bu videonun akabinde bu beyanlarını paylaşacağım. Nur talebelerine iftiralar ettiğinin itiraf ediyor kendi beyanıyla. Ben birçok sayısız nur talebesine iftiralar ettim. Haklarına girdim. Haklarını bana helal etsinler deyip bir paylaşımlar yapmış. Onların hepsini paylaşacağım bu videonun altında. Ee, onlardan helallik istemiş. Ee, yıllar boyu nur talebelerine hedef alıp onları FETÖ'cü gösterdiğini açıkça itiraf etmiş ve beyanda bulunmuş. Ee, tuhaf vesile de tam da bu işte efendim. Vurmuşlar. Kalçasından vurmuşlar. Ee, olayın detayına girmiyorum. Kim tarafından vurulduğunu biliyorum. Ee, biliyorum derken gene hani internetten bazı şeyler, paylaşımlar var. İşte mafya birileri tarafına bulaşmış. Ee, ama bu sadece mafya bulaştığı için aldığı bir cevap değil. Nur talebelerine bulaştığı için de aldığı bir cevap. Ee, efendim. Akabinde e, bir şekilde e, pişman olmuş vurulduktan sonra. O zaman hani dönüp bu hak sahipleri sorar sana, birileri seni kalçandan vurmasaydı, bacağından vurmasaydı ey Süleyman Yasin Akdeniz, dönüp de tövbe edip ben binlerce, on binlerce, yüz binlerce nur talebesine hedef aldım, cemaatlere hedef aldım, gerçek nur talebelerine hedef aldım. Bu fakir gibi ben hayatımı FETÖ'yle mücadeleye adamışım. Ne bedeller ödemişim. Bir sürü mahkemelere düşmüşüm. FETÖ'ye hakaretten ben, FETÖ bana dava açmış. FETÖ'nün Yeni Asya gazetesi, Yeni Asya gönüllü FETÖ savunucusu bir gazetenin genel yayın yönetmeni bana dava açmış. Ben hayatımı FETÖ'yle mücadeleye adamışım. Sen dönüp bana FETÖ'cü diye iftira ettin. Şimdi bunu itiraf ettin.
Yıllarca ben Allah tarafından bulasın. Muhakkak ki bulacaksın. Bekledim. Cevap vermedim sana. Şimdi bütün sayfaları kapatmışsın. Bütün iftiralar ettiğin videoların hepsini silmişsin. YouTube kanalını kapatmışsın. Fimet nokta org sitesini kapatmışsın. Facebook sayfasını kapatmışsın. Instagram sayfasında bir tane sayfam duruyor hala. Ee, hala hakkımda iftiralarının olduğu iki üç video da orada duruyor. Ama yüzde doksan dokuzunu silmişsin o iftira videolarının. Allah seni affetsin. Şimdi bu saatten sonra ben hakkımı helal eder miyim? Bilmiyorum. Helallik istediğin isimler arasına beni yazmamışsın. Ama işte genel olarak diğerleri de deyip herkesten helallik istemişsin. Ben eder miyim bilmiyorum. Çünkü hakkımda suizanına düşürdüğün e, bir sürü bu fakiri seven insanları suizanına düşürdüğün bir sürü insan var. Ben şahsi olarak hakkımı helal etsem de umumun hakkı var. Nur talebine dönük yaptığın bu zulmün umum bir hakkı var. Bu hak üzerine benim konuşma hakkım yok. Umumun hakkına, umumun adına hak helalliği veremem acizane. Ee, ama şahsım adına da verir miyim bilmiyorum. Ee, bana çok büyük zulmettin. Ee, çok alçak bir sebepten dolayı seninle birlikte bu iftira kampanyalarına girmediğim için. Şimdi bugün e, bir hak sahibi olarak ben de sorarım hani diğer hak sahipleriyle birlikte. Acaba seni vurmasalardı sen bu iftiralarını itiraf edip evet ben böyle bir şey yaptım diyecek miydin, der miydin ömrün boyu sonuna kadar? Ee, yoksa yoluna devam eder miydin bilmiyorum. Neyse. Şimdi bu videoyla bana yıllar önce etmiş olduğum iftiraların hepsinin hakkını yerini bulduğunu, e, yüzlerce nur talebesine, yüz binlerce nur talebesini içine alarak cemaatlerle birlikte ettiğin iftiraların karşılığını buldun mu bilmiyorum ama bu bu dünya. Bir de ahireti var bunun. Ee, Allah seni ıslah etsin. Net bir şekilde tanımlıyorum. Allah seni ıslah etsin. Yani eğer hala içinde fitne varsa, eğer hala e, zarar vereceksen Allah o şerden de bu ümmeti muhafaza etsin. E, bu kadar net. Evet, e, hakkınızı helal edin. Yıllar yılca birisi internete Google'a girip Hikmet Hocaoğlu yazdığı zaman FETÖ ile mücadelesiyle tanınan Hikmet Hocaoğlu, Süleyman Yasin Akdeniz'in o iftira kampanyası sonrası girdiğinde FETÖ'cü Hikmet Hocaoğlu ile karşılaştı. Tabii bizi tanıyanlar elhamdülillah ne olduğumuzu çok iyi biliyor. Devletimiz ne olduğumuzu çok iyi biliyor. Hani hakkımızda en ufak zerre kadar, zerre miskal bir şey olsaydı e, Bizi çiğ çiğ çiğnerlerdi. Biz nelerle mücadele ettik. P K K'sıyla, FETÖ'süyle ne mücadeleler verdik. Bunun karşılığında ne bedeller ödedik çok iyi biliyoruz. Ama bizim yaşantımızda herhangi bir irtibat, iltisak diyorlar yani. Olsaydı devletimiz hakkını verirdi, merak etmeyin. Aldığımız nefesi biliyorlar. Ee, hiç önemli değil. Biz ödediğimiz bedellere Allah rızası için biz bu yoldayız. Bir karşılık hiçbir zaman beklemedik. Ee, ne projelerimiz yatırıldı, efendim ne e, patentlerimiz yok oldu, yenildi. Ürettiğimiz yazılım programları, yani yetmiş iki sülalemizi emekli edecek şeyler ürettik, biz ürettik. Ama bunların hepsi mobbinglendi. Bunların hepsini hasır altı ettiler. FETÖ'nün aktif olduğu, hakim olduğu hiçbir yerde bize hayat hakkı vermediler. Eşimin on bir tane kitabı var. Eşim yazar. Onu hiçbir yayın evi basamadı kitaplarını yıllarca FETÖ'nün tehdidinden dolayı. Bizzat yayın evi sahibi gelip evimize teklif etti. Kitaplarınızı basalım. Tamam dedik. Yine tehdit edildi, basamadılar. Biz yıllarca ne bedeller ödedik. Umurumuzda bile değil. Şahidimiz, şahidimiz melekler. Biz ecrimizi Allah'tan istiyoruz. Evet. Elhamdülillah. Şimdi bugün için tek söyleyeceğim şey elhamdülillah. Allah Süleyman Yasin Akdeniz'i ıslah etsin. Ee, inşallah hayatı boyu bir daha hiç kimseye iftira edemez, etmesin, e, edemesin. Ee, bu fakirin hakkını da Allah alır. Ee, Ondan yana da hiçbir sıkıntım yok. Hiçbir kaygımız, zerre kadar tereddütümüz yok. Mahkeme-i Kübra var. Ee, ecrimizi de alırız, hakkımızı da alırız biiznillah. Evet. Hakkınızı helal edin. İlgili görselleri ben paylaşacağım kendi itiraf ettiği, Nur talebelerine iftiralar ettiğini kabul edip itiraf ettiği görselleri de kendi paylaşımlarını da paylaşacağım. Ee, çok fazla detaya girmedim. Anlatacak çok şey var ama girmedim. Önemli değil. Ee, siz de şahit olacaksınız. Ee, bu kadar. <laughs> Evet. Peki efendim. Geceniz hayır olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah efendim.
Bilerek hayatınla teşhir ve izhar etmektir.
Hikmet Hocam.
Dördüncüsü, lisan-ı hal ve kalinle Halık'ının dergâh-ı rububiyetine, ubudiyetini ilan etmektir. Beşincisi, nasıl bir asker padişahından aldığı türlü türlü nişanları resmi vakitlerde takıp padişahın nazarında görünmekle onun iltifatatı asarını gösterdiği gibi, sen dahi Esma-i İlahiye'nin cilvelerinin sana verdikleri letaif-i insaniye murassasatıyla bilerek süslenip o şahidi ezelinin nazar-ı şuhud ve işhadına görünmektir. Altıncısı, zevil hayat olanların tezahürat-ı hayatiye denilen halıklarına